Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Ee, şimdi hızlı cilayı tanıtacağım sizlere. İnternetten yine aldığım Nevmix marka. Şöyle göstereyim. Ee, bunu uygulayacağız. Bu da gayet başarılı bir ürün. Sizlerin de görmesini istedim performansını. Şimdi e, arabamızı yıkadık. Islak bir şekilde hiç kurulamadan e, birkaç fıs olmak üzere şöyle arabamıza e, sıkıyoruz. Yalnız bunu e, sıcak ortamda, güneşte yapmamamız gerekiyor. Çünkü kuruyor. Kuruduktan sonra çok fazla e, iz bırakıyor. Bu sefer onu çıkarmayla uğraşıyorsunuz. Gölge bir ortamda yapmakta fayda var. Evet, sıktık. Evet. Arabamızı kurulamaya başlıyoruz. Mikrofiber bez yardımıyla kuruluyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızın kurulamasını bitirdik. Şimdi e, parlatma beziyle e, tekrardan üzerinden geçeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç alacak. Şöyle yakından çekelim. Evet arkadaşlar. Parlatmadan da ciddi anlamda bir e, kuruladıktan sonra parlaklık sağlıyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Bakın. Cam gibi oldu. Gerçekten çok iyi bir ürün. Yani bunu e, sizlerin de görmesini istiyorum. Çünkü piyasada birçok e, malzeme var böyle. E, pahalı. Ama hani daha uygun, daha etkili sonuç veren ürünler bulmak çok önemli. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Abone olmayı unutmayın. Bu tür videolarla sizlerin karşılarına, karşınıza geleceğim. Gördüğünüz gibi bakın arabanın e, ciddi anlamda rengi de değişiyor ve aşırı derecede bir parlaklık oluyor.
Evet. Çok güzel bir ürün. Yani ciddi anlamda herkese tavsiye ediyorum. Arabanın tavanına yapalım. Bu mikrofiber e, parlatma bezi e, önemli arkadaşlar. E, bu bezin bir özelliği de su itici olması. O yüzden ıslak zemine uygulamayın. E, kötü oluyor. Yani iyice kurulamanız gerekiyor aracı. Ondan sonra bu bezle. Arka bagaj kapağına bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Farkı görüyorsunuz. Gerçekten çok harika. Evet. Aleykümselam. Evet arkadaşlar. Ciddi bir e, sonuç. Çok güzel bir ürün. Bakın. Arabanın tavanı. Gördüğünüz gibi. Harika. Arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Tavan bu şekilde. Siyah arabada ciddi anlamda çok fark ediyor. Tabii beyazlarda falan bu kadar fark etmez ama e, e, bunu her seferinde her yıkamada yapmanıza gerek yok. Bunu bir kere yaptığınız zaman iki üç yıkamada e, etkisi devam ediyor. O yüzden e, her yıkamada yapmanıza gerek yok. Arabayı kurulamadan önce ıslakken e, her parçasına üç dört defa e, sıktıktan sonra kurulayabilirsiniz. Ondan sonra bu e, parlatma bezi, mikrofiber, e, dediğim gibi su itici özelliği olduğu için arabanızı iyice kurulamanız gerekiyor. Suya değdiği zaman e, suyu çekmiyor çünkü. Sadece bu parlatma işine yarıyor. Bakın arabanın ön kaputu. Evet arkadaşlar, hızlı cilayı da tanıttık. Ee, bu arada su iticilik özelliği de çok fazla. Yağmur falan yağdığı zaman boncuk boncuk kalıyor. Ee, kaputun üzerinden akıp gidiyor. Hiç su tutmuyor. Ee, ben bunu bizzat denedim.
Yani açıkçası çok güzel bir ürün, ucuz ürün. yirmi dört yirmi beş lira beş yüz mililitreliği. Bayağı da gidiyor yani. Bir, e, beş yüz mililitreli bayağı gidiyor. üç dört yıkamada yapınca. Evet, bakın. Evet. Çekmeye devam edeceğim. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere tekrar.